Glutatyon artıran vitaminler. Glutatyon düzeyini artırmak için aşağıdaki gıdaları bol tüketmelisiniz. Glutatyonu artıran vitamin, mineral ve bulunduğu gıdalar şunlardır. Kükürtten zengin yiyecekler tüketmek. Karaciğerde glutatyon üretimini artırmaya yardımcı olan besinler arasında kükürtten zengin olan sarımsak, soğan, sebzeler, radika, şalgam. C vitamini alımını arttırmak. C vitamini de güçlü bir antioksidan olduğundan serbest radikallere glutatyondan önce saldırarak glutatyon düzeyinin azalmasını önlüyor. Ayrıca okside olmuş glutatyonun tekrar kullanılabilir hale dönüşmesini sağlıyor. C vitamini kırmızı kan hücrelerinde ve lenfositlerde glutatyon düzeyini arttırır. Turunçgiller, kırmızı ve yeşil biber, çilek, kivi C vitamininden zengin besin kaynaklarıdır. Magnezyum. Glutatyon sentezi için önem taşıyan gamma glutamil transpeptidaz enziminin çalışması için gerekli olan bir mineraldir. Günde dört yüz doksan yedi yüz miligram alınması önerilmektedir. Balık, ıspanak, kabak, balkabağı çekirdeği, ay çekirdeği, fasulyegiller, ceviz, badem, yer fıstığı zengin magnezyum kaynaklarıdır. Çinko eksikliği özellikle kırmızı kan hücrelerinde aktif glutatyon düzeylerinin düşmesine yol açar. Ancak yüksek çinko düzeyleri de toksiktir. Yetişkinlerde önerilen günlük alım sekiz on bir miligramdır. En zengin çinko kaynakları istiridye, kırmızı veya beyaz et, kabuklu deniz ürünleridir. Bitkisel kaynaklardaki çinkonun biyo yararlanımı hayvansal kaynaklara nazaran çok düşüktür. E vitamini glutatyonla birlikte çalışan önemli bir antioksidandır. Glutatyonun geri dönüşümüne yardımcı olur. Badem, tatlı patates, avokado, ıspanak, ayçiçeği, balkabağı, alabalık, zeytinyağı E vitamininden zengindir. Folat. Vitamin B altı ve vitamin B on iki, biyotin gibi metilasyon nütriyenleri içeren karaciğer, mercimek, ıspanak, kuşkonmaz, avokado, maydanoz, pancar, börülce gibi yiyecekler oksidatif stresi azaltarak glutatyon düzeyine dolaylı bir katkı sağladığından tüketilmesi önerilir. Selenyum. Vücudun glutatyon üretimi ve geri dönüşümü için önemlidir. Brezilya fındığı, sardalya, pisi balığı, otlak hayvanı etleri, hindi, karaciğer, tavuk, yumurta, ıspanak selenyumdan zengin gıdalardır. Not: Brezilya cevizi aşırı alerjiktir. Dikkatli kullanılmalı. Whey proteini alınması. En yaygın olarak peynir altı suyunda bulunan protein olan whey proteini sistein içerir. Bu da glutatyonun bir bileşenidir ve glutatyon üretimini arttırır. Zerdeçalda bulunan kurkumin maddesi glutatyon düzeyini yükseltebilir. İnflamasyon düzeyiniz fazla ise zerdeçal ekstratı kullanabilirsiniz. Yeterli uyku. Araştırmalar kronik uykusuzluğun glutatyon düzeyini düşürdüğünü gösteriyor. O nedenle düzenli ve yeterli uyku glutatyon seviyesini korumakta etkili olacaktır. Melatonin hormonu.
N O N uyku ve uyanıklık döngüsünü düzenleyen hormondur. Beyindeki epifiz bezi tarafından üretilir. Melatonin kana gece salınır ve üretimi büyük ölçüde ışığa bağlıdır. Melatonin aynı zamanda çok güçlü bir antioksidandır. Başka antioksidanları uyarma özelliği vardır. Melatonin beyin, karaciğer, kaslar ve kanda G S H düzeylerinin etkili biçimde arttığını göstermiştir. Bilinen tek doğal melatonin kaynağı vişnedir. Glutatyon bulunan besinleri bol tüketmeniz veya takviye almanız ağır metallerden alacağınız zararı temizlemeye yardım eder. Fakat ağır metal zehirlenmesini durdurmazsanız yine başınız dertte demektir. Ağır metaller nerede bulunur? Asetofominen, aseton, çözücüler, akaryakıt ve yan ürünleri, ağır metaller, civa, kurşun, kadmiyum, bakır, böcek öldürücüler, zirai mücadele ilaçları, nitratlar ve kimyasal gıda katkıları, yapay tatlandırıcı aspartam, sentetik gıda boyaları, benzopirenler, alkol ve ev temizlik ürünleri, mutfak malzemeleri, formaldehit ve stiren, klorlu su, röntgen ışınları, ultraviyole radyasyon, elektromanyetik alanlar, endüstriyel atıklar.
Özel sağlıkbilgileri ve en iyi beslenme programları için w w w nokta ilaçsızyaşıyoruz nokta com sitemizi ziyaret edebilir, bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.